Yazdı can levhasında Bismillah, kudreti la ilahe illallah. Gösterir doğru yol bihamdilillah, himmeti la ilahe illallah. Dü cihanı dolu durur la şek, şöhreti la ilahe illallah. Ehli aşk dillerin müşerref eder, sohbeti la ilahe illallah. İr gürür hasta dillere sıhhat, şerbeti la ilahe illallah. İledir hakka seni bir demde, kurbeti la ilahe illallah. Urulur ta olunca yevmi kıyam, nevbeti la ilahe illallah. Dağıtır leşkerini iblisün, nusreti la ilahe illallah. Zulmetini dilün münevver eder, tal'ati la ilahe illallah. Yedi kudretle sengihara verir, humreti la ilahe illallah. Verdi miftahı gaybı canı dile, kuvveti la ilahe illallah. Kalbini güllü kaştan eyler pak, taati la ilahe illallah. Gösterir ehli aşka esrarı, hikmeti la ilahe illallah. Her dem endama lerzeler düşürür, heybeti la ilahe illallah. Doyurur halkı hanı rahmetle, nimeti la ilahe illallah. Can demağın dolu mükerrer eder, lezzeti la ilahe illallah. Ehli tevhide tacı devlettir, kisveti la ilahe illallah. Mihri mücrimleri tamuda komaz, şefkati la ilahe illallah. Gece gündüz dilinde zikreyle, adeti la ilahe illallah. İledir bir güman behişte seni, midhati la ilahe illallah.